Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Liglerinin 3. gününün savaşını yapmakla beraberiz. Bu nasıl bir cümle oldu hiçbir fikrim yok. Savaşımı yapmadım. Sizle beraber yapacağım. Şu an ordumu hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Like'larınız ve yorumlarınız çok önemli. Bayram dolayısıyla pek video atamadım. Bir 10-15 günlük bir sürede video atamadım. Zaten fazla takipçim olmadığı için sorunun olmadı. Çünkü takipçim yok. Neyse, şimdi siz like atın, ben de savaşa geçeyim. Ordum tamam, kahramanlarım tamam, klan kalem tamam. Ve belediye binası 15 bir köy vardı şurada. Gözcülük yapayım, nasıl saldıracağıma dair sizi bilgilendireyim. Şu kısımdan topun oradan gireceğim. Kaya saçar, kartal topu ve de cehennem kulesiyle bir hava savunması alırsam çok güzel olur. Belediye binasını alır mı bilmiyorum. Alırsa güzel olur, almazsa da güzel olur. Çünkü bu taraftan orduyu buradan salmayı planlıyorum. Monolit falan alırız. Monoliti alırız. Çok bekletmeden saldırımı yapayım. Saldıra bastık. Hadi bakalım, bismillah. Heyecan var. Heyecan her zaman var. Kraliyet şampiyonunu attım. Hasar yemeden bastım. Yanlış yerlere gitmez inşallah. Çünkü başım ağrısını istemiyorum. Özelliğini kullandım. Bastım. Görünmezliklerle şöyle güzel bir yürütürsek çok güzel olur. Çok saçma yerlere gittiği oluyor. Sinirim bozulmuyor mu? Bozuluyor. Ama ne yapalım, başka taktik. Çok az taktik var. Kartal topunu alırsa şöyle atayım. Bir tane hava savunmasını alsın. Minyonlar alırsa çok güzel olur. Almazsa da canı sağ olsun. Ama öyle tekli de uğraşmasını istemiyorum onlarla. Birazcık çok gıldırgıcık şeylerle uğraşıyor. Gıldırgıcık ne lan? Benim Türkçe şaka mı? Monolit alması yok mu? Monolit alırsa çok güzel olur. Alır mı? Alacak gibi lan monoliti. Ta yapma be. Yapacak bir şey yok. Orduyu salıyorum. Bastım. Arkasından Zeppelin'i gönderdim. Okçu kraliçeyi şuraya atıp özelliğini kullanacağım. Koruyucuyu bastım. Tersten de şöyle göndereceğim. Öfkeyi de hemen belediyenin üstüne attım. Balonlar belediye binasını aldı. Tahmin ettiğim üzere de orada şey vardı. İsmini unuttum.
Süreden kalmayız değil mi? Süreden kalmayız ve güzel bir 3 yıldız geldi. Şu an öngörüm bu yönde. 3 yıldız. Kralın özelliğini kullansam mı? Kralın özelliğini kullanayım. İki tanesi de 71 seviye. Hangisi alır? Tabii ki de savunma alır çünkü. Oo, benim barbar kral aldı. Helal olsun. Yapıyorsun bu sporu. Güzel bir 3 yıldız. Kaya saçar duruyor. Sıkıntı yaratabilir bizim için. Hadi aslanlarım benim. Yok yok, çok güzel bir 3 yıldız. Bakayım şöyle kenarlarda bir şey kaldı mı, kalmadı. Belediye binası 15'i fulllemek belediye binası 14'te güzel. Basit yani, çok zorlamıyor. 30 saniyede şuraya giderler herhalde. 20 saniye kaldı. Aldık. Çok güzel. Bir kişi de izliyormuş. Selam olsun buradan izleyene. Bu savaş gününü kazanırsak ikinciliğe düştük. Birinci köyü biz yendik. Dünkü savaş buydu. Ama adamlar birinciliği aldılar. Helal olsun vallahi. Bizim klan ufacık bir zor klan bulduğu zaman, rakip zor olduğu zaman şaşırıyor, yamuluyor. Bakın tek tek alanlar olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Ellerine sağlık. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda fikirlerinizi ve saldırı taktikleri belirtmeyi unutmayın. Mesela hani şunu yanlış yapıyorsun falan diye düzeltebilirsiniz. Eleştiriye açığız. Görüşmek dileğiyle, bay bay.